Evet, atmosfer gittikçe gerginleşiyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Futbolun yıldızlarına ayrılmış bu özel gösteride bakalım kahramanların ne gibi planları var.
Senegal against Nigeria.
İnsan sanki tek futbol maçı buymuş gibi hissediyor.
Everyone, please welcome our players.
Zaman geldi. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. İki takım da meşhur kupaya adını yazdırmak için burada.
Evet Gökhan, iki takım da kazanmaya kararlı bir şekilde sahaya çıkıyor. Kazananlar taraftarın hafızasında büyük bir yer edinecek. İki takıma da bol şans dileyerek ve tüm oyuncuların kendilerini gösterebilmeleri umuduyla iyi olan kazansın diyorum.
Maç başladı. Senegal Nijerya'ya karşı.
Gökhan, çoğu finalde olduğu gibi ilk
Victor Osimhen! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Victor Osimhen diyorum Gökhan. Afrika'dan hep olağanüstü forvetler çıktı. Osimhen'i de o zincirin son halkası olarak görüyorum. Hızlı, güçlü ve inanılmaz atletik. Özellikle kontrataklarda ondan daha iyi bir santrafor bulmak zor.
Buna katılmıyorum desem yalan olur. Bakıp göreceğiz. Şimdi Victor Osimhen defansın arkasına ilerliyor. Şut geldi. Gol! Nijerya'nın golü. İşte gol. Önemli karşılaşmada ilk kıvılcım. Harika bir bitiriş.
The goal scorer for Nigeria after 19 minutes is
Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Mükemmel bitirdi.
number 9, Osimhen.
Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Nijerya karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hayati önem taşıyan karşılaşmanın ilk golünü izledik. Güven aşılayan cinsten bir gol.
Jackson, Jackson. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Diatta. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. Ara pasın hareketleniyor. İki rakip karşı karşıya ve şut!
Diatta. Sarr. Sadio Mane. Jackson ilerlemeye devam ediyor. Müdahale hiç gecikmedi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Şimdi Victor Osimhen. Çok güzel gördü. Son vuruş. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ola Aina.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Bassey. Iwobi. Osayi Samuel. Dele Bashiru şutu gönderdi.
There will be 1 minute added time.
Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Hakem düdüğünü çaldı. İlk yarı çabucak geçiverdi. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir. Finalin ilk yarısı tamamlandı. Düşüncelerin neler?
Önde olmayı iyi düşünülmüş oyun planına borçlular ama teknik adamın artık yeni bir sorumluluğu var. Rakiplerinin ivme
Vuruyor! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Sarr. Sadio Mane. Yusuf. Dele Bashiru. Dele Bashiru ortadan hızla ilerliyor. Ortayı gönderdi. Yeniden deniyorlar. Victor Osimhen mükemmel bir gol. Harika bir gol. Enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
The goal scorer for Nigeria after 55 minutes is number 9, Osimhen.
Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Nijerya farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum. Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Dele Bashiru. Topla buluşan Victor Osimhen. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. İlginç bir top geldi.
Jackson topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Topla buluşan Victor Osimhen. Onyeka. Diatta. Sar. Diatta. Ve atakları şimdilik sona erdi. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Top out'a çıkıyor. Jakobs. Sert ve planlı bir baskı. Jackson. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Fırsat yaratmayı başardı. Çok güzel gördü. Büyük şans. Attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
The goal scorer for Nigeria after 85 minutes is number 8.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Sadio Mane. Onyedika. Onyeka. Dele Bashiru.
There will be 3 minutes added time.
Topla güzel ilerliyor. Topla buluşan Victor Osimhen. Aradan gönderiyor. Şut mu? Bitirebilecek mi? Top ağlarda. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
The goal scorer for Nigeria, number 10.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Maç sona eriyor. Büyük gün onlarındı. Hem futbolcular hem taraftarlar için unutulmaz bir gün oldu. Müzelerine götürmekten gurur duyacakları bir kupa. Ana sahneye ana karakterler çıkıyor. Vakit birlik olup takımını şampiyon yapan oyuncuların vakti.
Just a quick announcement, and an exciting one too. We're about to announce today's lottery.